Merhaba çocuklar. Bu dersimizde Atatürk'ün hayatını öğreneceğiz. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğmuştur. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Kız kardeşinin adı da Makbule Hanım'dır. Atatürk ilkokul çağına gelince annesi onu mahalle mektebine yazmak istiyor. Çünkü mahalle mektebinde dini eğitim veriliyor. Babası ise Şemsi Efendi ilkokuluna gitmesini istiyor. İlk olarak annesinin istediği gibi oluyor ve mahalle mektebine gidip bir süre dini eğitim aldıktan sonra babası onu Şemsi Efendi ilkokuluna yazıyor. Şemsi Efendi ilkokuluna yazıyor. Burada eğitim devam ederken maalesef Atatürk babasını kaybediyor ve annesi Atatürk ve kardeşi Makbule'yi, tabi o zaman Atatürk'ün adı Atatürk değildi, Mustafa'ydı. Mustafa ve Makbule'yi alarak dayısının çiftliğine yerleşiyor. Dayısının çiftliğine yerleşince tabi eğitimine ara vermiş oluyor. Bir süre böyle yaşadıktan sonra Atatürk tabii ki de orada dayısına yardım ediyor. Tarla işlerinde özellikle <clears throat> tarla bekçiliği yapıyor. Çünkü kargalar gelip ekinleri yiyor. Atatürk de kargalar kovalayarak ekinlerin yenilmesine izin vermiyor. Zaman böyle geçerken tabii annesi üzülüyor. Annesi eğitimden geri kalmaması için Mustafa'yı Selanik'teki teyzesinin yanına yollayarak eğitimini tamamlamasını istiyor. Atatürk orada ilkokulu bitirdikten sonra Selanik Ortaokulu'na gidiyor. Tabii Atatürk'ün en büyük hayali subay olmak. Bu yüzden Selanik Ortaokulu'ndayken ailesine haber vermeden askeri okul sınavlarına giriyor ve kazanıyor. Ondan sonra da Selanik Askeri Ortaokulu'nda devam ediyor. Bu okulda başarılı olduktan sonra Manastır'a gidecek ama ondan öncesinde şunu anlatayım. Selanik Ortaokulu'ndaki matematik öğretmeni onu çok seviyor. Atatürk de hem matematik dersini çok seviyor hem de öğretmenini çok seviyor. Dersteyken bir gün öğretmeni geliyor, diyor ki bak Mustafa diyor, senin adın Mustafa, benim adım da Mustafa. Bir fark olmalı. O yüzden ben sana Kemal ismini veriyorum. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyor. O günden sonra herkes ona Mustafa Kemal diyor. <clears throat> Atatürk Selanik Askeri Ortaokulu'ndan sonra Manastır Askeri Lisesi'ne gidiyor. Buradan eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul'a geliyor.
İstanbul'da İstanbul Harp Okulu'na başlıyor ve burada eğitimini tamamladıktan sonra Teğmen rütbesiyle mezun oluyor ve Harp Akademisi'ne gidiyor. Orayı da bitirdikten sonra yüzbaşı rütbesine ulaşıyor. Peki <clears throat> Atatürk ismini ne zaman almıştır? Atatürk ismini Kurtuluş Savaşı'nda ordumuza yapmış olduğu önderlik ve kahramanlıktan dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi onu Türklerin atası, babası anlamına gelen Atatürk ismiyle ödüllendiriyor. Böylece Atatürk ismi, daha doğrusu Mustafa Kemal, bundan sonra isminin sonuna gelen Atatürk'le beraber Mustafa Kemal Atatürk ismini almış oldu. Evet çocuklar, bu dersimizde de Atatürk'ün hayatına dair bilgiler verdik. Şimdi şuradan kısaca bir değerlendirme yapalım. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğmuştur. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Kız kardeşinin adı da Makbule Hanım'dır. Şöyle bakalım. Atatürk'ün soy ağacı Zübeyde Hanım, Ali Rıza Efendi, anne babası Mustafa ve Makbule. Biliyorsunuz Mustafa ismi ailesi vermişti. Atatürk ismi çok sonradan verilmişti ona. Atatürk'ün okuduğu okullar Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İlkokulu, Selanik Ortaokulu, Selanik Askeri Ortaokulu, Manastır Askeri Lisesi, İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi. Evet çocuklar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.